Kaçmaz Söylemezsem Olmaz ekibi özel haberidir. Sevgili Mustafa havalimanında yakalamış İbrahim Kutluay'ı ama Edwina Sponza'yla bir dargın bir barışık aşk yaşadığı, hatta toksik ilişki dediğimiz durumun tam karşılığı, yeniden birlikteler.
Şimdi ben demiştim demek istemiyorum ama ben söylemiştim. Yani Tuğba Büyüküstün'le o resimleri çıktığında demiştim ki bu tamamen hurafe e, olduğunu söylemiştim bu söylentinin. İbrahim Kutluay'ın da Edwina'dan kesinlikle ayrılmaz demiştim ve dediğimde çıktı. Yani çünkü bu kadar kavga edip, ya onların da bayağı uzun süre oldu ilişkileri. Kaç yıl oldu bilemiyorum ama bayağı uzun bir süredir oldu. Bu kadar ayrılıp barışan, işte bu kadar tekrar bir araya gelmeleri çok normal gelmiyor zaten bana. Yani inanılmaz bir toksit ilişki yaşıyorlar ama bence bundan da besleniyorlar. Yani bu ilişkiyi besleyen şey zaten bu kavgalar, ayrılıklar, gürültüler.
Hmm.
Yani bence bu ilişki böyle devam eder mi? Evet eder. Bir evlilik olur mu? Hayır olmaz. Gittiği yere kadar devam eder yani.